Arkadaşlar merhabalar, ben Alper. Bugün insanlara bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz neleri değiştirmek istersiniz diye soracağız. Cumhurbaşkanı seçilseniz e, Türkiye'de yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Cumhurbaşkanı seçilsem ben, valla bu devlet gerçekten devletimiz güzel çalışıyor. Böyle devlet yani daha bulunmaz. Böyle bir devletimizi Allah zaval vermesin. Öteki e, partiler P K K ile M K K ile hep birleşiyorlar. Yani iyi değil. Askerlerimiz hep şehit oluyor. Aslında utanmaları lazım. Utanma, hiç utanmıyorlar. Daha çıkmış ben şeyden. Bugün ben bir feste gördüm. Namazlayı çığınıyor. Gel haydi bundan Cumhurbaşkanı olsa ne olacak? Doğru mu? Cum- Cumhurbaşkanı olmaz ondan. Hiçbir şey olmaz. Bay bay Kemal yes. Biz istemiyoruz yani. Ama bu devlet bak o kadar on bir il yıkıldı. on bir il yıkıldı. Adam her yere koştu. Hangi biri geldi? Hepsi geldi hain. Ötekiler evet.
Ben tutayım, mikrofonda bir sıkıntı var da.
Dur. Ötekiler hep hain. Yani P K K partiyi yanına aldı. P K K partisi ne? Askerler şehit oluyor boşuna mı? Namazlayı bile çığınıyor. Bundan bir şey olacak. Ben oyumu AK Parti'ye vereceğim. Ona da üyeyim.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
İlk başta bence ekonomi düzelmesi gerekiyor. Ekonomi düzelmeden zaten şu an e, konuşamadım. Hani ilk başta ekonomi düzelmesi gerekiyor. Ondan sonra e, hukuk, adalet onlar gibi de e, yolsuzlukların ön- giderilmesi gerekiyor. İlk başta bunlara önem gösterirdim. Ondan sonrası da duruma bağlı.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilsem ilk yapacağım mültecileri yurt dışına geri göndermek. Yani başka da bir şey yapmak istemiyorum şu anda çünkü artık
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Bilmiyorum.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Vallahi ilk önce bu yönetimi değiştirmek lazım. Bu yönetim kesinlikle değişmesi lazım. İlk önce onu değiştiririm. Ama inşallah da değişir diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Ne, hiçbir şey yapamazlar.
Sizin görüşünüz. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Yargıyı düzenlerim önce. Yargı düzenlemesi getiririm ülkeye. Yani yargı bir kere bağımsız olması lazım. Yani hak, hukuk, adalet dediğimiz sistemin ülkeye gelmesi lazım. İlk önce olması gereken bu. Bu varsa zaten her şey düzelir.
Teşekkürler, sağ olun.
İnsanlar, insanlar güvendeyse, kendilerini güvende görüyorsa, malını, canını güvende görüyorsa o ülke geleceğe önü açık bir ülkedir zaten. Yabancı da gelir buraya yatırımını yapar. Buradaki insanlar da e, geleceklerini garantide gördükleri için hiç korkacakları hiçbir şey olmaz. Olur abi.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Bu sistemi değiştirmek. Artı bir de yani ne bileyim. Önemli olan Cumhurbaşkanının değişmesi değil, algının biraz sistemin değişmesi, eğitimin değişmesi. Çünkü eğitim ve adalet olmayınca hiçbir şey değişmez.
Teşekkürler. YouTube'da Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilsen yapacağın olan değişiklikler nelerdir?
Abi şimdi hiç aklıma gelmediği için ilk önce mültecileri göndermek olurdu bence. Yani şimdi bilemiyorum ki. Aklıma hiç gelmedi yani. Ondan. Ne olurdu? Hiç abi hiç düşünmedim.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Recep Tayyip Erdoğan'ı değiştirmek. En, en önemlisi o. Ondan sonra emeklileri iyileştirmek. Başka daha fazla bir şey söyleyeyim mi?
Siz bilirsiniz.
Bir de ahlakı düzeltmek. Gençlere yol açmak. Başka ne?
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Değişiklikler. Yani şimdi değişiklikler buna pek kafam fazla bir çalışmaz da. Yani Cumhurbaşkanı seçiminde şöyle bir önerim var benim. Eğer ki bu seçimi Türkiye kaybedecek olursa, eğer düzgün bir seçim yapamazlarsa biz Ukrayna'dan kötü oluruz bir. Bir de e, Suriye'den kötü oluruz. Yani reisi Tayyip Erdoğan'ı seçemezsek yani burada teröristler, P K K'lar İstanbul'da eli eli jopuna gezecekler. Sen arabanı buraya park edemeyeceksin. Her durduklar yani otursan suç, kalksan suç. Yani bu Türkiye'yi terk etmek zorunda kalacak. Yani benim bildiğim bu. Eğer ki milletin aklı varsa e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oylarını versinler. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin görüşleriniz nelerdir?
Devletimizin ardındayız. on bir tane oyun var onun. Ha, devletimin ardındayız, devletimin.
Recep Tayyip Erdoğan.
O olmasa biz neye yararız? Vatan hainlerinin ardında mı duralım? Askerimin kanı akıyor. Her gün şehidimiz geliyor. Her gün. Anaların ciğeri yanıyor. Ha. İnşallah kazanır.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Ee, öncelikle e, sağlık, e, sağlık iyi, eğitimde biraz geri olduğumuzu düşünüyorum. Zaten şu an Cumhurbaşkanımızın yaptığı şeyler gayet iyi yani. Eğer bu seçimi kazanacak olursa e, ki daha güzel günler e, hani yaşayacağımızı düşünüyorum yani. Bir fırsat daha verilirse ki inşallah kazanır, benim temennim de bu. Yani e, güzel şeyler olacak. Buna inanıyorum yani. Cumhurbaşkanımıza güveniyorum, inanıyorum. İnşallah bir dahaki seçimde tekrar kazanmasını diliyorum yani.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Komple millete kafasını keser. Tamam ya. Türkiye Cumhurbaşkanı olsam
Yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
vallahi millet bir refah bir kere kavuşturur. Ondan sonra hak, hukuk var. Onları düzeltmeye kalkarım. Eyüp'ten buraya geliyorum. Oru- Oruçta var ya. <laughs> Millete sağlık verir, sağlık verir, sağlık. Öyle yaparız yani. Ne yaparız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Ee, adalet sistemi olur. Çünkü e, her ne kadar yüksek mertebede de olsanız da yargılanmanız gereken diye düşünüyorum. O şekilde. E, ekonomi, ekonomiyi düzeltmeye çalışırım. O şekilde.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Birincisi Suriyelileri gönderirim. Sınırlarını, sınırlarını güzel tutarım. İkincisi ekonomiye ve köylüye güzel destek veririm. iki yüz küsür kalem mal dışarıdan alıyor. Anadolu toprakları bomboş. Tamamıyla boşalmış durumdan. Orman haline gelmiş ve ormanlarda yakıp otel yapıyorlar. O da ayrı bir konu. En büyük yapacağım bu.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Ne gibi anlamadım ki.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Ben seçilmem de yapmam da. <laughs> Yapmam da.
Anladım.
He.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Bir şey değil.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz değiştirmek istediğiniz değişik şeyler nelerdir?
AK Parti'yi yok etmek. Başka bir şey olmaz.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Benim için mi? Yoksa genel
Ya siz Cumhurbaşkanısınız, yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
adalet, halk, hukuk, vicdan, ne bileyim yapılacak çok şey var. Fakire fukara destek versin, her şey yapılsın. Öpüyorum seni.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Ben mi? Çocukların gece yatağına aç girmemesi için, insanların eşit hakka sahip olmaları için daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli bir yaşam dilerdim onlara.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Vallahi bu Suriyeliler buradan geçsin. Bunlar mahvetti ortalığı. Bunların gitmesi lazım. Kılıçdaroğlu gelmesi lazım. O kadar.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Şu an tabii ki gündemde ekonomik var ama Türkiye'nin genel anlamda birçok sorunu var. Ama şu an en çok e, maalesef Türkiye'de sorun yaratan ve büyük e, sorunlara yol açan ekonomik sorunu. Öncelikle şu anda ekonomik sorunu ön planda. Ekonomik sorunu önce el atarım. Evet.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Valla ben en başta kadın haklarıyla alakalı e, bir değişiklik yaparım. İkincisi hayvan haklarıyla ilgili. Üçüncüsü de geçim. Geçim çok ağır yani. Onu söyleyebiliriz. Asgari ücret yeterli olmuyor yani. E, başka olarak Avrupa'ya kendimizi dünyaya daha iyi tanıtmamız lazım. Yani Türkiye farklı bir vizyonda olması lazım. Yani şöyle bir düşün, düşündüğümde bakıyorum. Şimdi yurt dışından tanıdığım insanlar Türkiye dedim böyle geri kaç. Ama kendileri çok rahat geliyorlar buraya istedikleri gibi. Harcamasını yapabiliyorlar ama burada zor yani. Burada yaşayan insanın geçim sıkıntısı çok fazladır. Yani.
Abi YouTube'da Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız değişiklikler nelerdir?
Ben. Ben seçilseydim. Ama ben siyasetten anlamıyorum ki nasıl konuşayım, ne söyleyeyim şimdi. Anlasam bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim.
Hayat o kadar zor ki geçim sıkıntısından başka şey aklımıza gelmiyor. Canım.
Türkiye'de e, Türkiye'de Cumhurbaşkanı olsanız yapacağınız değişiklikler nelerdir?
Yani bu değişik bir soru. Ama her şeyden önce herkese adil olmak lazım. Herkese eşit olmak lazım. Hak deyip de haksızlık yapmamak lazım.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Ben mi seçilsem?
Evet.
Önce hak, hukuk, adalet. Öğretimi yükselteceğim. Refah payı, emeklilerin refah payını yükselteceğim. Öyle diyeyim ben, ne diyeyim başka?
Şey, bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz Türkiye'de yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Tarıma öncelik veririm, hayvancılığa öncelik veririm. Peynir yüz elli lira olmuş, et üç yüz milyon olmuş. Bu kadar.
Anladım.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz Türkiye'nin Türkiye'de yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Önce emeklilerin maaşları yükseltmem lazım. Ekonomiyi, ekonomiyi düzeltmemiz lazım.
Objektif T V.
Başka bir şey bilmiyorum. <laughs> Başka ne sorayım, söyleyeyim. İşte o kadar.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilsen yapacağın değişiklikler nelerdir?
Gel Türkan buraya. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilsem abi. Yani şimdi biz Hatay'dan geldik abi. Tamam mı? İlk önce AFAD ekibini güçlendiririm. Yardımı daha hızlı ulaştırmaya çalışırdım. Bunu yapardım yani. Kızılay'a daha çok destek olurdum. Hani AFAD merkezini daha büyük yapardım. Çünkü biz Hatay'daydık. Ee, zor yani. Gerçekten zor.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Bir de elimde öyle bir sihirli şey yok.
Yok, yani bizim sorumuz bu. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçildiğinizi düşünün ve yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Evet. En başta insanların e, daha rahat, ferah içinde yaşayabilmelerini sağlayabilmek. Değişikliğim bu. Ekonomi olarak. İnsanlar o kadar kötü durumdalar ki onu düzeltmeye çalışırım. E, herkesin mutlu, huzur olmasını sağlarım. Bu kadar.
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Ulan şimdi ben Tayyip Erdoğan'ı severim. Ben Tayyipçiyim, ben Tayyip'e vereceğim.
Siz seçilseniz ne, ne yapmak istersiniz?
Kendisi seçilsin.
Ben, ha ben Cumhurbaşkanı olsaydım, aynı Cumhurbaşkanı nasıl yaptıysa bu yer, yeraltı denizi Marmara yaptıysa ben de aynı o şekilde okullar yapırdım, hastane yapırdım, yollar yapardım.
Devletine, milletine sadık olurdu. Ondan sonra e, Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne, devletimize, P K K'yı savunmuyorduk. Asker bizim evladımız. Hiç ister miyiz onlara bir şey olsa? Tabii ki doğru yolda kim yürürse biz de ona veririz. Dinimiz, imanımız belli. Çok şükür biz gavurların peşinde mi koşak? Öyle mi koşacağız?
Doğru doğru diyor. Aynı
Ha, bizi niye namaz kılıyoruz? Niye Kur'an okuyoruz? Niye dinimiz var? Tabii ki biz de bakıyoruz, kim dürüst olsa ona vereceğiz. Onlar da dürüst olsaydı onlara da verecektik. Ben doğuluyum, ben Muşluyum.
Ben de mutluyum ama C H P'ye kesinlikle.
AK Parti doğdu doğmadı, ben de AK Partiliyim.
Dünkü dediği bugünkü tutmuyor. Birbirini tutmuyor. Yalan. Hepsi yalan. Hepsi yalan.
Biz bir aşiretiyiz, hep AK Partiliyiz, devletimize, milletimize sadık insanlarız çok şükür.
FETÖ'cü çıkarı.
Biz de bakıyoruz, televizyonda görüyoruz kim doğru, kim yanlış. Şimdi neymiş? Cephe, cephe gitmiş, P K K olmuş. Biz P K K'ya mı verelim? Ona mı verelim? Ha, dinimiz varsa biz ona vermeyelim. O şehitlerin kan, kanına girmeyelim lütfen. Lütfen herkes duysun. Benim oğlum da uzmandı. Onların korkusundan böyle gece gündüz yatmıyordum. Hep dua ediyordum. Ağlıyordum televizyonun peşinde.
Bir asker şehit düşseydi sürekli ağlardı. Dinimiz varsa biz dinin peşinde koşacağız. Hangi parti dürüstse ona koşacağız. Herkes duysun. Eğer bu millet Müslümansa Müslümanın yolunda yürüyecek. Amerika'yı savunmayacak. Gavurları savunmayacak.
Gençler öyle değil mi?
Aynen öyle. Ben böyleyim. Vallahi kim Allah'ın yolundan gidiyorsa biz de ona vereceğiz.
Gençler için, gençler.
Ha, bir asker bir şey olsa hepiniz asker olacaksınız değil mi? Ee, kendi düşmanınıza verecek misiniz? Ben öyle diyorum. Vallahi öyle diyorum.
Biz AK Partiliyiz.
Ha, kim doğruysa biz de onun peşinde koşacağız.
Kolay gelsin.
Ben de bütün askerler bizim yavrumuzdur, kardeşimizdir, evlatlarımızdır. Onlar için canımızı da vereceğiz.
Teşekkür ederim. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz Türkiye'de yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilsem yapacağım.
Yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Valla ben Cumhurbaşkanı olmak istemem. Seçilmek de istemem. Çünkü Cumhurbaşkanı olmak demek binlerin, on binlerin sorumluluğunu üstüne almak demektir. Yüz binlerin sorumluluğunu üzerine almak demektir. Ben kendi sorumluluğumu yerine getiremiyorum ki. Allah o adamı, seçilecek adama ecir sabır versin. Allah kolaylık versin yani.
Teşekkürler. Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz yapacağınız olan değişiklikler.
Türkiye'de var. İki senedir, üç senedir sıkıntılarımız baya çok olmuş. Abi yapacağım işlerden ilk önce abi emekli insan geçinemiyorlar abi, emekli maaşıyla falan geçinemiyorlar. Asgari ücretle biz de geçinemiyoruz abi. Ben hem çalışıyorum hem okuyorum abi şu an. Öyle söyleyeyim. İşten okul akşama çalışıyorum. Sabah da gidiyorum gene okuluma gidiyorum abi. Yani artık anla abi biz abi şu an on beş yaşındayım daha doğrusu abi. on beş yaşındaki bir çocuğu mesela okuyor abi on sekiz yaşına kadar. Ondan sonra yani kafasına göre bir şey yapıyor. Anladın? Ben şu an okuyayım mı abi veya çalışayım mı? Artık anla abi. Aynı şey. on iki yaşındaki çocukları tut abi. Yolda geziyorlar abi yani. Yazık günahtır abi. Hiçbir şey yani. İstanbul artık eskisi gibi değil.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz Türkiye'de yapacağınız olan değişiklikler nelerdir?
Önce özgürlük, sonra adalet ve sonra insanların temel güvencesi.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilsen yapacağın olan değişiklikler nelerdir?
Vallahi hiçbir değişiklik yapmam. Aynı bu şekilde Tayyip Erdoğan gibi devam ederim.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz Türkiye'de yapacak, yapacağınız olan yapacağınız değişiklikler nelerdir?
Vallahi bu Afganları, Pakistanlıları, Suriyelileri alayını paketleri gönderirim. Ama öyle bir şey olamayız işte. Olmuş olsam hepsini gönderirim. Bütün her şeyin sebebi bunlar.
Teşekkürler.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilmek seçilseydiniz Türkiye'de yapmış yapacak olacağınız değişiklikler nelerdir?
Güzel bir soru. Yapacağım değişimler. Önce bu kira olayını bir düzeltirdim. En güzel yapacağım çözüm bu. Bir de bu gıda üzerindeki çok yükselmeleri bir toparlardım bence. Başka da bir şey yok. En güzeli budur yani. Tek toparlayacakları bu. Kira ve gıdayı düzeltmeleri.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz neleri değiştirmek isterdiniz?
Nasıl yani?
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz neleri değiştirmek isterdiniz? Bu Suriyelileri göndermek olur, ne bileyim ekonomi çok kötü, ekonomiyi düzeltmek isterdim olabilir. Neleri değiştirmek isterdiniz?
Herhangi biri yapsa yapar, Tayyip Bey yapar. Başka kimse yapamaz ki.
Yok siz.
E, tabii ki ben o zihniyetteyim.
Yani tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz Türkiye'de yapacağınız değişiklikler nelerdir?
Bugün eğer yani değişecek, yeni gelecek Cumhurbaşkanı her şeyden evvel bu ülkede demokratik ve demokratik cumhuriyeti savunması lazım ve demokrasiyi de önüne koyması lazım. Bu. Başka soracağım varsa sor.
Teşekkür ederim. Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı olsanız neleri değiştirmek istersiniz?
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı olsaydım ilk değiştireceğim şey e, iktidarı değiştirirdim. Niye değiştirirdim? Çünkü zenginler zengin oldu, fakirler fakir oldu. Sistem güzel ama sistem bazılarına yarıyor, bazılarına yaramıyor. Bugün ben sıkıntı yaşıyorum şahsen kendi adıma söyleyeyim. Alçı boya ama çalışmak da istemiyorum bu saatten sonra. Varsın hayat batsın.
Türkiye'de bugün Cumhurbaşkanı seçilseniz neleri değiştirmek istersiniz?
Şimdi bilgim yok, yeterli değilim. Onun için e, size kolaylık diliyorum.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz neleri değiştirmek istersiniz?
Bugün şartlarında herkesin ekonomik şartlarda düzensiz bir yaşam olduğuna inanıyorum yani.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani ekonomi çok kötü.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseniz neleri değiştirmek istersiniz?
Neleri değiştirmek isterim? Tabii ki ilk önce adalet, şeffaflık, insan hakları, e, tabii ki ekonomi. Aslında bunların hepsinden daha önemlisi eğitim. Bu kadar.
Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilseydiniz neleri değiştirmek istersiniz?
Ee, İlk önce yabancıları göndermek isterim. Sonra ekonomiyi düzeltmeye çalışırım. Hukuk ve adalet için çalışırım. Bunlar yani. Başka da bir şeye ihtiyaç yok zaten.